Hoş geldiniz. Bugün e, elimizde oldukça kişisel, dokunaklı bir metin var. Pastör Cihangir'in yazdığı Kore'deki Dostlara Teselli ve Umut metninden bazı alıntılar üzerinde duracağız.
Evet, oldukça ilgi çekici bir metin.
Kesinlikle. Bu metin aslında Kore'de yaşayan Türklere yönelik çok samimi bir sesleniş, bir tür mektup gibi hani.
Hmm.
Amacımız da bu metnin temelindeki deneyimleri, duyguları, özellikle de yurt dışında yaşamanın getirdiği zorluklarla başa çıkma mesajını sizinle birlikte biraz daha derinlemesine anlamak.
Evet, bakalım neler çıkacak.
Peki, o zaman başlayalım. Şey, yazarın kendi deneyimlerinden yola çıkarak nasıl bir köprü kurduğuna bir bakalım önce.
Tamamdır.
Yazar söze doğrudan Kore'deki dostlarını, yani aslında sizi de düşünerek başlıyor. Kendi ilk Kore'ye geliş anını hatırlıyor. O yabancılık hissi var ya.
Evet, o ilk şok anı.
Aynen, kime güveneceğini bilememek, en basit işlerin bile insanı nasıl sarstığı. O anlarda tek umudunun birinin ona el uzatması olduğunu söylüyor. Bu çok güçlü bir başlangıç değil mi?
Kesinlikle. Çok çarpıcı bir giriş.
O çaresizlik ve beklenti hissi. Yazarın kendini bu kadar açık, e, savunmasız bir şekilde ortaya koyması dikkat çekici bence. Bu açıklık metne nasıl bir yön veriyor sizce?
Bence bu metnin en güçlü yanı. Yazarın kendi kırılganlığını bu kadar net, e, dürüstçe ifade etmesi, okuyucuyla hemen bir bağ kurmasını sağlıyor.
Evet, bir samimiyet katıyor sanki.
Aynen öyle. Hani en küçük iş bile beni sarsıyordu diyor ya. Bu cümle sıradan görünen şeylerin bile o adaptasyon sürecinde nasıl devasa engellere dönüşebildiğini çok iyi anlatıyor.
Çok doğru.
Bu sadece fiziksel bir yer değiştirme değil yani. Derin bir psikolojik, duygusal, hatta belki de varoluşsal bir yeniden konumlanma süreci aslında.
Hmm, evet.
Yazar bu süreci yaşayan herkesin anlayabileceği şey, evrensel bir dilden konuşuyor gibi. Kendi acısını paylaşarak başkalarının acısına da bir alan açıyor aslında.
Bu da metni sadece bir teselli metni olmaktan çıkarıp bir tür tanıklığa dönüştürüyor o zaman.
Kesinlikle bir tanıklık metni, çok iyi bir ifade.
Ve o tanıklık daha da derinleşiyor sonra. İlk günlerdeki atmosferi anlatırken kullandığı dil çok etkileyici. Şöyle diyor, havada bilinmez bir korku ve gerilim vardı.
Evet, o kısmı hatırlıyorum.
Gözlerim yorgunluktan doluydu, parmak uçlarım titriyordu, yüreğim ise memleket ve aile özlemiyle gözyaşlarını yutmak zorundaydı.
Ben ise
Bu fiziksel detaylar, titreyen parmaklar, dolan gözler,
çok canlı betimlemeler.
o soyut korku ve gerilimi nasıl da somutlaştırıyor değil mi? Sanki o anın ağırlığını biz de hissediyoruz omzumuzda.
Aynen öyle. Bu fiziksel detaylar durumun ciddiyetini ve bireyin üzerindeki baskıyı kelimelerden çok daha güçlü anlatıyor bence.
Bu stresin bedende bıraktığı izler gibi adeta.
Kesinlikle.
Göçmenlik ya da yeni bir ortama uyum süreci genelde hep zihinsel bir mücadele olarak düşünülür. Ama yazar burada bunun ne kadar bedensel bir deneyim olduğunu vurguluyor.
Evet, bu önemli bir nokta.
Parmak uçlarının titremesi basit bir yorgunluktan öte belki de sinir sisteminin aşırı yüklenmesine, hani o sürekli savaş ya da kaç modunda olmaya işaret ediyor olabilir.
Hmm.
Yazar bu kişisel deneyimi aktararak aslında kültürleşme stresi dediğimiz şeyin ne kadar yıpratıcı olabileceğini belgeliyor bir nevi.
İşte tam bu yoğun anlarda bir dönüm noktası yaşanıyor metinde. Bir arkadaşının söylediği kısa bir söz. İçeriğini bilmiyoruz ama.
Evet, o kısım ilginç.
Yazar bunu sadece bir teselli olarak değil, nasıl tanımlıyor? Yeni bir ülkede nefes almasını sağlayan bir yaşam dalı olarak. Bu ifade çok çarpıcı geldi bana.
Gerçekten çok güçlü bir benzetme. Yaşam dalı.
Küçücük bir jestin, bir kelimenin böylesine hayati bir öneme sahip olabilmesi. Yazar o sözün ne olduğunu söylemiyor. Sizce bu belirsizlik mesajı güçlendiriyor mu yoksa zayıflatıyor mu?
Bence kesinlikle güçlendiriyor.
Öyle mi düşünüyorsunuz? Neden?
Şöyle diyeyim, eğer spesifik bir sözden bahsetseydi, o sözün anlamı ve etkisi kişiden kişiye değişirdi. Herkes için aynı yankıyı bulmazdı belki.
Doğru.
Ama bu şekilde belirsiz bırakarak yazar o anın özüne odaklanıyor. Yani insan bağının ve doğru zamanda gelen desteğin dönüştürücü gücüne.
Anladım. Sözün kendisinden çok işlevi önemli yani.
Aynen öyle. O sözün ne olduğundan ziyade ne yaptığı önemli hale geliyor. Yalnız olmadığını hissettirmesi, umudu yeşertmesi, boğulmak üzereyken uzatılan bir el olması.
Hmm.
Bu da her okuyucunun kendi hayatındaki benzer anlarla e, rezone etmesine, kendi kısa sözlerini, kendi yaşam dallarını hatırlamasına veya belki de aramasına imkan tanıyor. Evrensel bir deneyime kapı aralıyor aslında.
Çok güzel bir bakış açısı. Peki bu kişisel deneyimden sonra yazar daha genel zorluklara değiniyor ve bu noktada sizinle, yani dinleyiciyle daha doğrudan bir köprü kuruyor sanki.
Evet, orada bir geçiş var.
Diyor ki, dil duvarı, kültür farkı ve hayatın ağırlığı her gün bizi ezer. Bu ifade durumun sürekliliğini ve yıpratıcılığını vurguluyor. Her gün diyor.
Evet, o her gün vurgusu önemli. Mücadelenin devamlılığını gösteriyor.
Peki bu zorlukları bu kadar net bir şekilde kabul ettikten sonra yazar nasıl bir çıkış yolu, nasıl bir umut sunuyor?
İşte tam bu noktada metnin ana mesajlarından biri belirginleşiyor. Topluluk ve aidiyet.
Hmm, evet.
Yazar bu ezici ağırlığı kabul ediyor ama hemen ardından güçlü bir karşı argüman sunuyor. Fakat unutmayın, yalnız değilsiniz.
Bu sadece bir temenni değil, bir durum tespiti ve aynı zamanda bir davet.
Bir davet neye davet ediyor?
Şöyle diyor, birlikte ağlayacak, el ele tutuşacak bir topluluk var. Yani bireysel mücadelenin kolektif bir dayanışmayla aşılabileceğini ima ediyor.
Anlıyorum.
Özellikle bu topluluğun kilise olmasını umduğunu belirtmesi, kendi inanç çerçevesinden bir çözüm önerdiğini gösteriyor tabii.
Evet, o detayı da veriyor.
Ama daha geniş bir perspektiften bakarsak, burada vurgulanan temel ihtiyaç ne? İnsanın zor zamanlarda sığınabileceği, anlaşıldığını hissedebileceği bir sosyal destek ağına sahip olması.
Bu destek ağı vurgusu çok önemli gerçekten. Yazar kendi ilk zamanlarında belki de eksikliğini hissettiği bu sığınağı şimdi başkaları için bir olasılık olarak sunuyor.
Aynen öyle.
Birlikte ağlamak, el ele tutuşmak gibi ifadeler de sadece fiziksel bir birlikteliği değil, derin bir duygusal paylaşımı da işaret ediyor sanki.
Kesinlikle.
Duygusal bir bağ vurgusu var.
Peki bu topluluk fikri özellikle yazarın işaret ettiği dini çerçeve, yani kilise bağlamında e, dışlayıcı olma potansiyeli taşımaz mı? Yani o topluluğa kendine ait hissetmeyenler için bu mesaj ne ifade eder? Metin bu konuda bir şey söylüyor mu? Bu çok yerinde bir soru. Metin, evet, yazarın kendi perspektifinden kiliseyi ideal bir topluluk modeli olarak sunuyor. Bu, o topluluğun bir parçası olanlar için tabii ki çok güçlü bir anlam ve destek kaynağı olabilir.
Elbette.
Ancak metin doğrudan bu konuya, yani alternatif aidiyet biçimlerine veya kilise dışındaki topluluklara pek değinmiyor gibi. Yazarın amacı daha çok kendi deneyimi ve inancı doğrultusunda bir umut ışığı yakmak sanki.
Hmm.
Metnin evrensel çekiciliği belki de şu noktada yatıyor. Önerilen spesifik çözüm, yani kilise, herkes için geçerli olmasa da altta yatan ihtiyaç, yani aidiyet, anlaşılma ve destek görme ihtiyacı bu evrensel.
Anladım. İhtiyaç evrensel yani.
Evet. Okuyucu yazarın önerdiği spesifik topluluğu benimsemese bile metnin vurguladığı yalnız değilsiniz mesajını ve bir destek sistemi bulma çağrısını kendi hayatına uyarlayabilir. Metin sanki bir kapıyı işaret ediyor. O kapının ardında ne olduğu veya başka hangi kapıların olduğu biraz da okuyucunun kendi yorumuna ve arayışına kalmış gibi duruyor.
Güzel bir yorum ve metnin belki de en doğrudan, en kişisel anlarına geliyoruz şimdi. Yazar doğrudan size, dinleyiciye sesleniyor. Yalnız değilsiniz.
Evet, o kısım çok etkili.
Gözyaşlarınızı Tanrı görüyor, yorgun adımlarınız bir gün sevinç dansına dönüşecek, umutsuzluğa kapılmayın. Bu ifadeler bir önceki topluluk vurgusundan daha bireysel bir teselli sunuyor gibi, değil mi?
Kesinlikle. Daha kişisel bir dokunuş var burada.
Sanki yazar o an o zorluğu yaşayan kişinin tam karşısında durup gözlerinin içine bakarak konuşuyor gibi hissettim ben. Bu doğrudan mesajların gücü nereden geliyor sizce?
Bu mesajların gücü bence birkaç katmandan besleniyor. Birincisi, dediğiniz gibi doğrudan hitap. Yalnız değilsiniz, gözyaşlarınızı, bu kişisel bir bağ kuruyor ve mesajı soyut bir temenniden çıkarıp size özel bir güvenceye dönüştürüyor.
Evet.
İkincisi, duygusal yükü, gözyaşları, yorgun adımları kabul ediyor ve meşrulaştırıyor. Yani bu duyguların görülüp anlaşıldığını ima ediyor. Bu çok önemli.
Hmm, evet. Anlaşılma ihtiyacı.
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi bir gelecek perspektifi sunuyor. Yorgun adımlarınız bir gün sevinç dansına dönüşecek. Bu, mevcut acının kalıcı olmadığına dair somut bir umut vaadi. Hani karamsarlığın hakim olduğu anlarda tutunacak bir dal sunuyor.
Çok güçlü bir vaat.
Ve dördüncüsü de yazarın kimliğiyle bağlantılı olarak manevi bir boyut ekliyor. Tanrı görüyor. Bu, inananlar için görünmez bir tanıklığın, ilahi bir şefkatin ve nihai bir adaletin varlığına işaret ederek teselliyi derinleştiriyor.
Evet.
Bu özellikle kontrolün kaybedildiği hissinin yoğun olduğu durumlarda güçlü bir başa çıkma mekanizması olabilir tabii.
Bu Tanrı görüyor ifadesi üzerinde biraz daha durabilir miyiz? Bu bir yandan dediğiniz gibi büyük bir teselli kaynağı olabilir. Yalnız olmadığını, mücadelenin fark edildiğini bilmek müthiş bir şey.
Evet.
Ama diğer yandan sürekli bir gözlem altında olma fikri bazıları için farklı bir ağırlık veya baskı hissi yaratabilir mi acaba? Metin bu ifadenin hangi yönünü vurguluyor gibi duruyor daha çok?
Hmm, güzel bir nokta. Metnin genel tonu ve amacı düşünüldüğünde yazarın bu ifadeyi ezici çoğunlukla teselli ve şefkat bağlamında kullandığı çok açık bence.
Yani yargılama değil de.
Aynen. Görmek, burada yargılamak veya denetlemek anlamından ziyade farkında olmak, şahit olmak, önemsemek anlamına geliyor gibi. Özellikle gözyaşlarını görmesi vurgusu, acıya karşı bir duyarlılığı, bir tür ilahi empatiyi ima ediyor.
Anladım.
Anladım.
Yazarın amacı okuyucuyu rahatlatmak ve onlara yalnız olmadıklarını, mücadelelerinin görünmez olmadığını hissettirmek. Tabii ki her ifadenin alımlanışı kişisel deneyimlere ve inançlara göre değişir. Ama metnin kendi içindeki bağlamı bu ifadenin destekleyici ve umut verici bir niyetle kullanıldığını gösteriyor. Yazar bir gözetleyici değil de daha çok şefkatli bir tanık portresi çiziyor sanki.
Anlıyorum. Çok açıklayıcı oldu. O zaman toparlayacak olursak, Pastör Cihangir'in bu metni, e, kendi yaşadığı derin zorluklardan süzülüp gelen bir empatiyle yazılmış diyebiliriz.
Kesinlikle.
Göçmenliğin getirdiği korku, yalnızlık, dil ve kültür bariyerleri gibi gerçekleri inkar etmiyor, tam tersine bunları açıkça kabul ediyor.
Evet, gerçekçi bir yaklaşımı var.
Ancak bu gerçekliğin karşısına umudu, dayanışmayı ve özellikle bir topluluğa, bir aileye ait olmanın iyileştirici gücünü koyuyor.
Aynen. Kendi kırılganlığını sergilemekten çekinmemesi de mesajını daha samimi ve güçlü kılıyor sanki.
Evet, evet. Metnin gücü büyük ölçüde bu samimiyetten ve deneyimsel temelden geliyor zaten. Yazar soyut prensiplerden değil, kendi yaşadıklarından konuşuyor. Bu da mesajına bir ağırlık ve inandırıcılık katıyor doğal olarak.
Hmm.
Ve metin sadece bir durum tespiti veya teselliyle de bitmiyor. Sonunda sizi, yani dinleyiciyi, aktif bir seçim yapmaya davet eden kritik bir soruyla baş başa bırakıyor.
Evet, o son soru.
Hala korkunun içinde mi kalacaksınız, yoksa yeni bir aileyle birlikte umut yolunda yürümeye başlayacak mısınız?
Bu son soru gerçekten çok düşündürücü. Sadece Kore'deki göçmenlere değil, belki de hayatında bir dönüm noktasında olan, belirsizlikle boğuşan, kendini yalnız veya kaybolmuş hisseden herkese hitap ediyor gibi geldi bana.
Kesinlikle öyle. Çok daha geniş bir kitleye sesleniyor aslında.
Korku doğal bir tepki sonuçta ama yazar sanki korkuya rağmen bir adım atabilir misin diye soruyor, değil mi?
Aynen öyle. Bu soru pasif bir kurban psikolojisinden aktif bir aktör rolüne geçişi öneriyor aslında. Korkuyu yok saymıyor, onun varlığını kabul ediyor ama ona teslim olmamayı telkin ediyor.
Seçim vurgusu önemli.
Çok önemli. Korkunun içinde kalmak da bir seçim, umuda doğru yürümek de. Yazar ikinci seçeneği, yani bağ kurmayı, yeni bir aileyle, bu biyolojik olmak zorunda değil tabii, seçilmiş bir aile, bir topluluk olabilir, birlikte ilerlemeyi öneriyor.
Evet.
Bu bireyi kendi durumunun sorumluluğunu almaya ve değişim için bir adım atmaya teşvik eden güçlü bir kapanış olmuş.
Gerçekten öyle.
Belki de üzerine düşünmemiz gereken nokta şu. Biz kendi hayatımızdaki zorluklar ve belirsizlikler karşısında hangi içsel soruyu soruyoruz kendimize? Ve hangi cevaba doğru yürüyoruz? Hani korkunun davetine mi yoksa umudun çağrısına mı kulak veriyoruz daha çok? Bu, metnin bize bıraktığı açık uçlu ama derin bir sorgulama alanı.